Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Caner ve Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölüm ne yapmıştık? Bir önceki bölüm ne yapmıştık? Gerçekten güzel bir soru. Hatırlamıyorum. Neyse. Bugün ne yapacağız o zaman ondan bahsedelim. Bugün ne yapacağız? Bugün tenis raketini bulmaya gideceğim arkadaşlar. Size yine bir hem rehber videosu hem de güzel bir video olsun. Tenis raketini bulmaya gideceğiz. Gördüğünüz gibi ağaçlarım bitmişti. Buraya da ağaçlarla doldurdum biraz. Taşla dolduracağım. Daha yapacak şeylerimiz var. Çünkü gördüğünüz gibi evimizde, şöminemizde duruyor. Aa evet, bunu bir şeyler yapmıştık ya bir önceki bölüm. Şu an hatırlamıyorum. Şöminemiz burada. Hadi şimdi yola gidelim. Yine bildiğiniz gibi evimizin yerini artık biliyorsunuz. Buradan yola çıkıyoruz. Bir ben şöyle bir envanterimi bir kontrol etmek istiyorum. Kaç tane tüy var? Oo, hiçbir şey kalmamış. İlk önce biraz tüy. Taş istemiyorum. Hatta şunu da alayım. Biraz tüy alalım. Kuş bulmamız lazım. Neredesin? Hey kuş. Bir şey fark ettiniz mi? Aa kuş. Kuş. 3 tane kuş. Diyecektim ki hiç kuş yok ortalıkta. Ama özür dilerim, özür dilerim ama tüylerine ihtiyacım var. Evet, bu gitti. Gel buraya, gel. Buraya, gel. Aha bir dakika. Tüy bıraktı. Bıraktı mı? Bırakmadı. Aha tüy gidiyor. Tüy gidiyor, tüy, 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 tüy. Koş. Al. Aldım. Yanlış yaptın. Ah. Lan! Oo. Evet. Bunlar. Aha şurada da var. Şurada, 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 şurada. Tüy peşinde koşuyorum ya. Aa gitti. Çok uzak. Nerede? Şurada. Neyse şunlardan birini indirelim. Oha. Tüy peşinde koşuyorum. Niye tüy peşinde koşuyorum? Çünkü ok yapmam gerekecek arkadaşlar. Biliyorsunuz yine bir mağaraya gireceğiz ve mağarada neler olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bakayım kaç tane oldu ya. Hemen envanterimiz. 15 tane olmuş. Demek ki 5, 10, 15 tane yok. Tabii 5, 10, 15 tane tüy yapabiliyoruz. Aa, aa.
Başka? Ah! Ama bunu da aldık. Bunu da aldık. Allah Allah baba baba. Yerde. Şurada da var. Evet. Bence yeterlidir ya. Abi 27 tane olmuş. 3 tane daha alırsam 30 olacak. Tam olur. Tam böyle. Bakayım. Tam oldu. Tamam. 31 tane yeterli olacaktır. Şimdi şuradan biraz da odun keselim. Ya odun dediğim sap keselim. Sap mı deniyor? Fidan keselim de 10 tane de odun alalım yanımıza. Tamam. Tamam, fazla alamıyoruz. Karnımız tok. İçeceğimiz, abi 2 tane içeceğimiz kalmış. Gidelim şu uçaktaki içecekleri de alalım. Ve teknedeki çikolataları da alalım. Nasıl olsa bir daha oyunda gir çık yaptığımız zaman. Oho, çok hızlısın. Çok hızlısın George. Oyuna gir çık yaptığımız zaman bunlar zaten yenileniyor. Onun için sıkıntı yok. Şunları da alalım. Yemekleri de yiyelim. Karnımız aç gitmeyelim. Evet. Şimdi gidelim. Valiz görünce kırmadan edemiyorum ya. Evet, şimdi gidelim. Şu yattaki, tekne diyorum. Yattaki çikolataları da alalım. Hatta bir tane de içecek vardı. Onu da alalım ve artık yolumuza gidelim. Evet. Yattan hoppa, çok hızlı gittik. Hemen nerede? Şurada 3 tane, 4 tane. Şu. Tamam. Hadi şimdi Mağaraya gitme zamanı. Ha bak, bu arada ne yaptım? Biraz böyle adayı turladım arkadaşlar. Bakın tam şu karşıda sarı bayrak görüyorsunuz. Fark etmişsinizdir. Orası neresi biliyor musunuz? Hani kar biyomuna bir tane ev yapacağım demiştim ya. O kadar güzel bir yer buldum ki. Hani kaybetmeyeyim diye, bir daha gittiğimde yerini kaybetmeyeyim diye işaretledim. Tam oraya bir ev yapacağım. Valla söylemiyorum. Gidince görürsünüz artık. Evet arkadaşlar, envanterimizde ne var? Bayağı bir çikolatalar. Bu çikolatalar yetecektir ya, gidip gelinceye kadar yeter. Hatta çikolatalar yetmezse 30 tane de blueberry'm var. 11 tane twin var. Bundan zehirli ok yapabiliriz. Valla yeterli gibi gözüküyor. Tabi siz görmediniz ama ben 2 tane bone armor yaptım. 15 tane yedekten kemik aldım armor yaparız diye. 5 tane de lizard'ım var. Şunu görüyor musunuz? Buz kar biyomuna gidince geyik buldum ve kestim. Şurada şöyle göstereyim. Hem bunu yapabildim hem de şurada derisi de var. Geyik derisi de var. Tabii kar biyomuna geçtiğimiz zaman siz de göreceksinizdir. Bayağı bir geyik var yani. Sağınız solunuzu her yerinde geyik var o tarafta. Şunlardan da birkaç tane alayım. Şeye de uğramak istiyorum. Konteynerlara da uğramak istiyorum. Neden? Biliyorsunuz bomba yapımı için bize şey lazım. Bu işte kutuları kırınca içinden çıkan kartlar var ya. Allah'ım ya Rabbim, sizden kurtulamayacak mıyım ya? İki kişiler mi? Hayır, iki kişilerse alırım. Gel, gel. Gördün, gel. Aa, kaçıyor. Kaçma. Aa, gel, gel. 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 Bunlara uyuz oluyorum. Bunlar çok kötü. O diğer temizleri gene az vuruyor. Hani temiz olanlar var ya, mesela bu kirli. Üstü başı toprak içinde. Ama diğer temizleri az vuruyor. Bunlar çok vuruyor. Bunlar bir de yani bayağı şey, agresif, değişik bunlar. Bunlar böyle diğerleri delirmiş. Bunlar daha fazla delirmiş herhalde. Bunlar ekstra delirmiş. Şurada evet gördüğünüz gibi konteynerlar. Evet, konteynerlara da geldik. Şimdi konteynerların içinden şu kutulardan kırayım biraz. Bir daha uğraşmayayım. Ha. Şurada zaten 5 tane varmış. Tam böyle şeyin alabileceği kadar. Çantamızı atar mısın şunu? Çantamızın alabileceği kadar var. Hatta fazlasını da almıyor. Ancak saate ihtiyacımız var. İnşallah gittiğimiz yerde saat buluruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu taraftan da size göstereyim.
Şurada. Lan gözükmüyor. Nerede lan? Heh. Şu karşıda bir tepe var, görüyor musunuz? İşte orası bizim evimiz. Oradan geliyorsunuz. Konteynerlerin oradan geçiyorsunuz. Bir daha ben bir haritama bakayım. Bakın zaten mağaranın yeri işaretli. Ben gezerken bulmuşum. Bak en tepede bir tane siyah yuvarlak içinde mağara var ya, oraya gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Dikkatlice göstereyim. Yerini bakın. En üstte siyahla çevrili bir mağara var. Oradan bahsediyorum. Oraya gideceğiz. Hem size de kolay olmuş olur. Hani böyle belki bulamazsınız. Map'ten göstereyim de bulursunuz. Arkadaş şunlardan da her tarafa dikiyorlar. Sinir oluyorum ya. Burası benim adam. Size diyorum. Size. Beni lan duyun beni. Duyun beni. Burası benim adam. Bundan sonra buraya bunu dikmeyeceksiniz. Adamı hasta etmeyin. Devam. Devam edelim. Atarımızı yaptık. Kimse yokken atarımızı yaptık. Evet, duymuşlardır. Evet. Hani oradan geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Ondan sonra burayı biliyorsunuz zaten. Şurada bir tane köy var. Bunların köyünden birkaç kere daha gelmiştik. Bunun biraz ilerisi de o kara delik oluyor. Bakın şöyle haritadan yine göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz daha ilerisi kara delik. Biz ne yapacakmışız? Soldan, şuradan, nereden? Şuradan, şu karşı taraftan geçip yolumuza devam edeceğiz ki daha burada içine girip araştırma yapmamız gereken bir mağara var. Şöyle to do list yapılacaklar listesi var ya bizim. Bakın mesela şöyle daha bir sürü yolcuyu bulmamız gerekiyor. Daha bir sürü mağara keşfetmemiz gerekiyor. Yapılacak daha çok şey var. Onun için şu tenis raketini de bir aradan çıkaralım. Ama yağmur yağıyor ya. Şuradan görebilirsiniz mesela kokpitte şu sol taraftan gidiyor bir yol. O tarafta ya da sağ tarafta bilmiyorum. Ya sağ tarafta da olabilir. O taraflarda bir yerde kokpit var. Şu karşıdaki köy gibi bir yer var, görüyorsunuz. O köyde Crafted Spear var diye uçu bon diyorum, kemikli spear. Onun olduğu yer. Ben neredeyim yalnız? Buradan düz gideceğim galiba. Aa vallahi düz gideceğim. Tam gelmişim.
Gelmiş mi? Bakın buraya geldiniz mi? Şeyler de değişiyor. Ağaçlar maaşlar da değişiyor. Aa, bulduk. İşte burası. İşte tam olarak burası. Bu mağara. Hadi girelim. Normalde oo, bunlar ne ya? Orada birim var. Karanlık. Farkındayım. Bir dakika, şunu bir şey göstermek istiyorum. Hani update geldi demiştim ya ben size. Heh, şu. Aa, bak, pardon. Bakın. Yön tuşlarıyla aksı hareket ettirebiliyoruz artık ve ışık olmadığı için böyle gözüküyor. Mesela diş eklemek istiyorum. Buraya. İstediğiniz yere. İsterseniz buraya ekleyebilirsiniz. Buraya. Bir tane. Bir tane buraya. Gördünüz mü? Eskiden dişmiş eklediğimizde damage'inin arttığını falan da göstermiyordu. Şimdi onları da gösteriyor. Gördünüz mü? Tamam. Bir de eskiden şey vardı tabi. Ah, yine yanlış yaptık. Hani bir tane ekliyordunuz. Sonra alıyordunuz. Bir tane ekliyordunuz. Bir tane ekliyordunuz. Kayboluyordu. Sonra tekrar bir tane ekliyordunuz falan. Tek tek yapıyordunuz. Şimdi bir kere açılıyor o ekran. Tık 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 tık. İstediğiniz kadar ekliyorsunuz. O kendi kendine düşüyor oradan. Kaç tane eklediyseniz. Oo, aa! Yolcuları bulduk. Bunlar yolcularmış. Oo, oha. Aa, saat var. <laughs> Düşündüğüm şeye bakar mısınız? Adamı ortadan ikiye bölmüşler. Ben saate bakıyorum ya. Abi şuna bakar mısınız? Aa. Aa, aa, o, u, a. Neyse. Saati alayım. Saatini alırım. Aa, 8'i bulduk. 10'u bulduk. 9'u bulduk. Merhaba. 9. 12'yi bulduk. 13 alamıyoruz. 13'ü de bulduk. Hemen şuradan. Oo, gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Aşağıda iki tane şey var. Dur. Hemen hemen okları yapayım. Hemen yanıcı oklar. Heh. Aa, bu kadar ekliyor. Neyse. Yanıcı okları hemen yapalım. Şunları da hatta birkaç tane daha yapayım.
Tamam, hepsini yapacak galiba. Evet, süper. Şimdi şuradan buradan vurabilecek miyim acaba? Ona bakacağım. Bakın biraz şöyle yaparsak. Vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Ağzına geçirdim. Başka ulan şurada bir şey. Allah orada. Orada bir tane daha var. Hop, bu da vurdu. Bakın orada bir tane daha var. Bakın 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 orada. Hem de bir de Armsy var galiba. O elleri büyük olan. Vurur muyuz? Vuramadık. Neyse buradan inelim. Daha güzel nişan alırız diye düşünüyorum. Shift'e basarak kaya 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 inebiliriz. Bakın Armsy orada. Armsy'yi onu da öldüreceğim. Ama ilk önce şu yanındakini öldürmek istiyorum. Allah, Armsy'ye vurduk. Geliyor, geliyor, geliyor. Ba! O nasıl bir sesti lan? Hadi öl. Lan öl. Eko'yu görüyor musunuz? Hadi öl artık. Gelme üstüme. Bence bu öldü. Aha, aha ölmemiş, ölmemiş. Sen nesin? Mor musun? Mor musun? Unique item misin? Nesin sen? Armsy. Hadi öl, öl. Öl. Gözünün yağını şey ettim. Geber. Oo. Oğlum hala vurmadı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını kırdım. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Bana illa samuray kılıcını çıkarttıracaksın. Gel. O ne lan? Lan. Lan Allahsız kitapsız gel. Sizi şerefsizler. Tamam. Tamam. Armsy öldü mü? <laughs> Armsy öldü mü? Bir nabzını kontrol edeceğim. Nabzını kontrol edeceğim. Hareket etme. Nabzını kontrol edeceğim. Bakıyoruz. 1, 2. Yok. Yok. Ölmüş. Ölmüş. Şükür ölmüş. Yalnız şuraya bakar mısınız ya? Oha! Oha! Oha!
Karşı tarafı çok güzel yalnız ya. Oha, burası da değişik bir mağara sistemi. Kocaman. Oha. Şu taraftan gideceğiz arkadaşlar. Evet. Tenis raketine nereden gideceğiz? Hiç buradan aşağı inmeyeceksiniz. Geldiğiniz o kapıdan buradan dümdüz devam edeceksiniz. Ettiniz mi? Şuradan bakın, şuradan devam ederken şu taraftan böyle bir araya bir giriş çıkıyor. Bu araya girişten ilerleyeceksiniz ve oh, iş iyi ki geldik bu tarafa. Sesler kesildi. Yalnız ileride bir şey var mı? Ben böyle gitmem kardeş. Biraz şunu bir yakalım. Ben tırsarım. Böyle mağaralarda tek başıma geziyorum zaten. Bebek. Bebekler. Bakın oradalar. Ama sadece bebekler var. Tamam, sıkıntı yok. Sağdan soldan gidebiliriz. Buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Susar mısınız ya? Sus. Aa, yandı. Lan bunlar yanıyor muydu? Aa, gitti. Vallahi gittiler. Öbürü nerede? Ha, burada. Ay yandı. Kıyamam. Kıyamam. Aa, intihar <laughs> etti. İntihar etti. Bu hala bu taraflarda debeleniyor. Buradan bir yerden gidiş var mı? Buradan nereye gidiyor? Aa, bu geldiğimiz yeri gösteriyor. Şuradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Bakın şuradan buraya inmezseniz çok daha iyi olur. Hani çıkarsınız ama inmeyin. İnmeyin. Çünkü aşağıya halat yok. Siz kendiniz Climb and Axe'inizde şu duvarı kullanarak arkadaşlar. Aşağı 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 lütfen. Aşağıyı da bir görebilsem. Heh, geldik. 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 Tabii daha aşağı gideceğiz. Hemen solunda bir duvar daha var. Oradan aşağı devam edeceğiz. Ve nice. Nice and easy. Hadi bakalım.
Sizi burada... Oğlum sen ölmedin mi? Sen öl. Tamam, teşekkür ederim. Öldüğünüz için. Şimdi buradan dümdüz devam edeceksiniz. İndiniz ya aşağı. Şunları da alayım. Dümdüz. Ya. Ya yok artık ya. Tamam, tamam, tamam. Telaş yok, telaş yok, telaş yok. Abi mağaraya bakar mısınız, ne güzel. Şuraya bakar mısınız? Suyun duvarlara yansıması ne güzel gözüküyor. Evet. Buradan Legolas gibi elf gözlerinin... Oh, vurdum. Vurdum. Geliyor. Lan gel, geliyor. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. No! Hadi sön artık. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Öldü. Tamam. Öldü. Bunu da öldürdük. Evet. Buraya geldiniz. Gördüğünüz gibi bir tane daha Virginia var. Saatler var. Tabii saatleri alalım. Ama şöyle yapabilirim. Bir dakika. Saatleri almam lazım. Şunu koy. Hemen bombalarımı yapıp arkadaşlar saatleri açabilirim. Yer açabilirim yani. Bence çok mantıklı. Şu anda bana çok mantıklı geliyor bu. Tamam. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Süper. Süper. Vallahi çok güzel. Ver saati. Evet. Abi bunu... Ya bu nasıl... Bu nedir ya? Birinin karnını keserler. Şey çantanın içine dökerler. Bu tenis... Bunlar ne? Bunlar niye gelmiş ya? Bu tenisçilerin burada ne işi var ya? Sizin ne işiniz var? Abi kaç tane sokmuş içine? Oha, fantaziye bak. Yok artık ya. Yuh. Aa, çikolatalar varmış, alırım. Saatini alayım. Bu ne lan? Abi şuraya bakın. O ne? Top. At. Abi bu nedir ya? Bu <laughs> nedir ya? Ve gördüğünüz gibi zaten sol tarafta. Biraz geciktirdim ama. Ya şuna bakar mısınız ya? Yani öyle bir çalışma yapmışlar ki burada. Çikolata yiyelim. Resmen bir sanat eseri gibi öldürmüşler. Adamın ayağından geçirmişler. Kafasından böyle bir acayip bir şeyler yapmışlar ya. Fantazi yapmışlar. Evet, raketimiz de burada. Yerde. Gördüğünüz gibi burada duruyor. Hemen alalım. Evet, tam buraya geldi.
Tak. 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 İnşallah güzeldir diyeceğim ama fazla bir şeye benzemiyor. Fazla bir güzelliği yok. Bir hızlı o kadar damage'i falan yok. Şimdi selamun aleyküm. Ne yapacağız? Hemen seni burada. Zaten üşüyorduk. Hemen yakalım. Şu ileride de var bir tane. Oo, orada da var. Ne oluyor lan? Oo, hiçbir şey yapmıyorlar birbirlerine. Oha, oha, oha. Öyle bir ıskalama yok. Tam zamanında hareket etti. Tam timing yaptı yani. Oo, sen ölmedin mi? Dur, dur. Oğlum ne yapıyorsun manyak? Ulan bunlar ölmüyor. Heh, iki tane de ölüyor bunlar. Bunlar zor. Aha ölmedi. Oğlum niye geçemiyorsunuz? Gel. Gel ağzına. Ağzına. O. Gel lan buraya. Ağzına tükürdüm. Gel buraya. Ağzını kırdım. Bak son 3 tane okum var. Ağzını kırarım öl. Ağız. Allah Allah. Oğlum bende de ne şeylik varmış ya. Ağzını kırarım. Aha vurdum. Aha tek attım. Elemana tek attım. Bildiğiniz tek attım yani. Heh, şurada da arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Pedometre diyor bakın. Pedometre bulduk arkadaşlar. Nereye gitti? Nereye gitti? Alo. Heh, şurada. Bakın. Steps taken 1966. Adım sayar. Aa, adım sayar bulduk. Gördünüz mü? Evet. Adım sayarı da bulduk arkadaşlar. Tenis raketini ve adım sayarı da bulduk bu bölüm. Artık bu bölümde burada sona gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.